Selamlar ustam. 2005 model Honda Civic Vtec 1.6 olan aracıma Simota Aero hava filtre kiti takmayı düşünüyorum. Bu kitin araca sağlayacağı etkiler hakkında bilgi verebilir misiniz? Sizi düzenli olarak izliyor ve çok başarılı buluyorum. Öğretici bir program yaptığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sadık Kafarlı. Sayın Sadık Kafarlı, 2005 model Honda Civic 1.6 aracınızın motor hava filtre sisteminin özel bir direkt hava filtre ünitesiyle değiştirilmesi sonrasında orta ve yüksek devirlerde performans artışı sağlanacaktır. Bu artış ise yüzde olarak az olacak ancak akselerasyonlarda ve yüksek motor devirlerinde hissedilebilir düzeydedir. Ancak rahat hava girişi sonrasında motorun düşük devir kullanımlarında ise motorun rahat ve yoğun hava alması nedeniyle belirgin güç kayıpları da söz konusudur. Orijinal hava filtre uygulamalarında kısıtlanan ve depolanan hava girişi paralelinde var olan işletim sistem programları motorun düşük devir güç grafiklerinin etkin kontrolü amaçlı yazılmış ve uygulanmıştır. Özel filtre ile bu kısıtlamanın kaldırılması bahsi geçen düşük devir olumsuzluklarına nedendir. Ayrıca bozulan ses konforu ise kişiye göre değişkenlikler arz edebilir ama bilhassa uzun yol kullanımlarında rahatsız edici boyutlarda da olacağını ifade etmek isterim. İyi günler.